Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda yazıcılarla ilgili işlemleri gerçekleştireceğiz. Bir yazıcı ya da tarayıcıyı sisteminize yüklemek için ayarlar penceresindeki yazıcı ayarları simgesini kullanabilirsiniz. Bende henüz ekli bir yazıcı olmadığından gördüğünüz gibi pencere boş bir şekilde geldi. Yazıcı ekleme işlemi yönetici yetkisi gerektirdiğinden öncelikle kilidi kaldır butonu ile ekle butonunu aktif hale getirmelisiniz. Yazıcıları yönetmeye yetkili bir kullanıcı iseniz buraya parolanızı girebilirsiniz. Eğer yazıcıyı yönetme yetkiniz yoksa burada yetkili kullanıcı için parola istenecektir. Gördüğünüz gibi ekle butonu aktif hale geldi. Ekle butonuna bastığınızda URI kısmına eklemek istediğiniz aygıtın tam kaynak adresini girmelisiniz. Burada Internet Printing Protocol ile ilgili adresin nasıl girildiğini görmektesiniz. Internet Printing Protocol, IP tabanlı protokoller gibi yerel veya internet üzerinden çalışabilen bir protokoldür. Ağ yazıcısı seçeneğine tıkladığınızda burada lokal ağınızdaki yazıcılar listelenecektir. Listeden kullanmak istediğiniz yazıcının öncelikle markasını, ardından gelecek olan pencerede model bilgisini seçmek suretiyle kurulumu tamamlayabilirsiniz. Eğer bu listede kullanmak istediğiniz yazıcı listelenmiyorsa ağ yazıcısını bul seçeneğini kullanabilir ya da Internet Printing Protocol adresini yani IPP ya da HTTPS olarak bu kaynak adresini girebilirsiniz. Kurulum tamamlandıktan sonra yazıcılarınız bu pencerede listelenecektir. Burada diğer işletim sistemimde kurulu olan yazıcıları görmektesiniz. Yazdırma işleminde çıktılarınız aksini belirtmediğiniz sürece daima varsayılan yazıcınızdan alınır. Varsayılan yazıcınızı değiştirmek için ilgili yazıcıda farenizin sağ tuşuna basarak ekrana gelen menüden ön tanımlı yap seçeneğini kullanabilirsiniz. Yine bu menüden yazıcınızı paylaşıma açabilir ya da pasif hale getirebilirsiniz. Yazıcı ekleme ya da yazıcılarınızı yönetmek için CUPS yazdırma sunucusunun web arayüzüne bağlanabilirsiniz. Bunun için sunucu adresinizin ardından 631 portunu yazmanız yeterli olacaktır.
Buraya girmiş olduğum 127.0.0.1 IP adresi bildiğiniz üzere localhost'umuz, yani kendi makinamız. Buraya açık bir şekilde localhost şeklinde yazabilirdik. Burada özetle IP adres kısmına CUPS sunucumuzun kurulu olduğu makinenin IP adresini yazmamız gerekir. Ardından yazdığım 631 ise CUPS sunucusuna bağlanmak için varsayılan portumuzdur. CUPS, Internet Printing protokolünü kullanan açık kaynaklı bir yazdırma sistemidir. Yönetim sayfasından yazıcı ekleme ve yazıcılarımızı yönetme işlemlerini gerçekleştirebiliriz. Yazıcı ekleme ve yazıcıları yönetme işlemi yetki gerektirdiğinden normal masaüstü kullanıcı kimliğiniz geçerli değil ise LPAdmin grubuna üyelik için sistem yöneticisinden istekte bulunabilirsiniz. Bir sonraki eğitim videomuzda sistem ayarlarıyla devam edeceğiz.